Totalde bin beş yüz yirmi iki kişi izliyor. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Ama beğenmemiş, like yapmamış olan arkadaşları da beğenmeye davet ediyorum. Özellikle YouTube'dan izleyenler birer tane like bırakırsanız çok mutlu oluruz. Dün Musa Galatasaray taraftarını çok heyecanlandıran iki tane transfer haberi vardı. Bir tanesi Kevin Danso Lens forması giyiyor. Diğeri de Kolo Muani. Muazzam bir futbolcu. E, ara ara sallantılı performansları olsa da muazzam bir isim. İkisi de çok maliyetli. Kevin Danso'yu çok büyük kulüpler takip ediyor. Muani zaten e, Paris Saint-Germain'de. E, da, galiba Kevin Danso'yu Süleyman abi, Kadir abi duyurdu. Kevin Danso'yu. Kolo Muani de Haluk Yürekli'nin haberi. E, kimin haberi olduğunu da söyleyelim. İstersen hazırsan Mustafa bu iki futbolcuyu konuşalım.
Hazırız. Be- Beğeni isteyelim ama. Hazırız da herkes böyle kuvvetli. Akes'i unutmayalım bak. Akes Eyüp Yıldız T V için çok önemli işler yapıyor. Akes'e de destekleri için teşekkür edelim. Bütün herkes yayını da beğensin arkadaşlar. Ee, dedikten sonra başlayalım. Kevin Danso'dan başlıyoruz.
Şimdi Serhan Türk, sevgili Serhan'a da buradan selamlar. Ara ara sohbet ediyoruz Serhan'la. O da iyi bir haberci, iyi bir gazeteci, iyi bir Galatasaraylı. Kevin Danso'yu kulübü satmak istiyor ancak on beş yirmi milyon avro bandında bir istekleri var. Bundan dolayı zor bir transfer. Skriniar bir adım daha önde. Şimdi Musa, biz bir veya iki futbolcuya on beş yirmi vereceğiz de hepsine veremeyiz. Yani örnek Dybala'ya da yirmi, o maliyet, bütün maliyetleriyle beraber. İşte Kolo Muani, Kevin Danso vesaire konuşuluyor. Mikautadze. Bunların hepsini yani dört transfer hepsine yirmi verip ne yapıyor? dört kere e, iki, sekiz, seksen bin euro, seksen milyon euro verecek durumda değiliz. Bir veya iki futbolcuya vereceğiz. Ben Kevin Danso'nun bu maliyetlerden alınabileceğini düşünmüyorum. Bence önceliğimiz de hani Kevin Danso'ya yirmi milyon euro vermek vesaire değil. Burada e, önemli istatistikleri e, Kompari Sonator tarafından paylaşılmış. Onlara da teşekkür ederim. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar. on yedi nokta sekiz top kazanım, sekiz araya girme, beş nokta bir pas arası, bir nokta dört şut engelleme. Ortalamaları bunlar Musa. E, altı buçuk, altı nokta beş presle top kazanma, üç nokta altı hava topu kazanma birebir, on iki nokta bir kazanılan ikili mücadele, yedi nokta üç yerde kazanılan mücadele yani birebir de. Açıkçası hani maç ortalamaları bunlar. Atlet sert.
Davinson Sanchez kadar yaratıcı değil Musa. Davinson Sanchez biliyorsun bir aynı zamanda e, oyun kurucu orta saha gibi paslar dağıtıyor, oyun kuruyor, topu oyuna sokuyor. O kadar yaratıcı değil ama Davinson Sanchez kadar atlet, Davinson Sanchez kadar sert hava topu üstünlüğü olan bir stoper. İster misin Kevin Danso'yu?
Abi biz onu konuştuk zaten. Dün de çok net bir şekilde konuştuk. Yani Kevin Danso çok iyi bir oyuncu. Ben hemen gene videolarına baktım. Tabii videolarla böyle çok şey olabiliyor musun? O da tartışılır. Adamın elli tane
Yok, sezon başında da gündemimize geldiği için benim bildiğim bir oyuncu Musa.
Yo yo yani çok iyi bir oyuncu. Ben isterim tabii ki. Bir de yaşı bak yirmi altı yaşı. Tam işte şey kıvamında ama hani bir, bir şey gözden kaçırıyoruz. Büyük kulüp olmak istiyorsak, Avrupa'da kendimize yer bulmak istiyorsak o on beş yirmi milyon bir oyuncuya bonservis vermemiz çok büyük şey olmamalı yani. Hani böyle çok büyük paralar değil artık.
Ama bir oyuncuya, iki oyuncuya vereceksin. Sen dört, dört iyi transfer yapacaksın. E, Kenny Tete tamam, o maliyetlerde değil. Kenny Tete'yi uygun alırsın. E, şöyle düşün. Mikautadze'yi aldın yirmi milyon euro en az. Danso'yu aldın yirmi milyon euro. Ben sana söyleyeyim. Kolo Muani de aşağı yukarı yirmi milyon euro.
Tamam abi bak. E,
altmış. beşte şeye verdin, Tete'ye verdin altmış beş milyon euro. Çok büyük para.
Yunus'u sattın. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Abi artık yanlış anlamayın. Yunus'u en az altmış yetmişe satma ihtimali çok yüksek biliyor musunuz?
Ama sezon sonu.
Yunus.
Öyle bir şey olabilir. Sezon sonu. Ama şu an senin akut olarak, bak senin anlayacağın dilden söyleyeyim. Akut olarak altmış milyon euro devre arasında verebilecek durumun yok. Yani Kevin Danso'yu alıyorsan Mika, Mikautadze zora gider. Girer. Mikautadze'yi alıyorsan e, aynı zamanda Kolo Muani falan çekemez. Anlatabiliyor muyum? Sen bir tane on beş yirmi bonservis verirsin. Diğerlerini üçe beşe kapatmak zorunda kalırsın. Berlin Ultras, Erhan'ım hoş geldin. Selamlar. Ama Kevin Danso Musa
Erhan hoş geldin.
net bize seviye atlatır yani. Net. Net seviye atlatır.
Abi atlatır onu diyorum. Danso üçlüyü oynamış mı?
Oynar, her türlü oynar. Üçlü oynar, tekli oynar, beşli oynar, her türlü oynar.
Tek başına <chuckles> tekli oynar deyince. <chuckles> Tamam doğru söylüyorsun.
Yok abi, çabukluk var.
Ya abi.
İlk mua- e, müdahalesi çok kuvvetli. E, hava toplarında üstünlüğü var. Var oğlu var yani. Her şeyi oynar abi.
Abi işte ivedi şekilde bu tarz oyunculara gitmek lazım. Hani tabii Skriniar'la e, Danso arasında da farklar var ama hani Skriniar'daki o sakatlık problemi önemli ama Danso mu Skriniar mı Danso dersin tabii ki yani baktığında yani fizik gücü, oyuna katkısı falan ekstra ekstra tabii ki Danso dersin yani. Onu da söyleyeyim.
Gelelim Kolo Muani'ye sevgili arkadaşlar. Galatasaray Paris Saint-Germain'e sezon sonu Paris Saint-Germain'e sezon sonuna kadar kiralık olarak e, Kolo Muani'yi sordu. Sarı Kırmızılar Mauro Icardi'nin yerini Fransız isimle doldurmak istiyor. Ne istersin Musa Kolo Muani için veya Paris Saint-Germain ne istemiştir? Bonservis bedeli otuz milyon euro gösteriyor. yirmi altı yaşında. Çok güçlü bir santrafor. Hani Osimhen'le beraber yan yana olduklarında ben rakip stoperleri yerinde olmak istemem yani Musa. Kafayı bir çevirecek, Osimhen koşuyor. Diğer tarafa bakacak, Muani geliyor. Topu bırakıp kaçar. Ciddi söylüyorum. Zaten bunu mesela bir tane Fenerbahçeli fenomen fark etmiş. Space odasında söylüyor. Arkadaş diyor. Kimin üzerine koşuyorsa diyor şey Osimhen, adam panikle topu nereye vereceğini şaşırıyor diyor. Ben bir kez bile diyor Dzeko'nun, El Nesri'nin böyle bir pres yaptığını görmedim diyor. Musa ben bunu kaç haftadır anlatıyorum. Stoperleri ne kadar rahatsız ettiğini Osimhen'in. Bir de yanına Kolo Muani koyduğunu düşün. İnanılmaz olur yani. Sağ kanat, sol kanat, merkez.
Abi bak.
Esas pozisyonu da merkez. Sağ ayaklı bir oyuncu. Çok atlet bir futbolcu Musa. Ha, beklenen seviyede değil şu an. on dört maç, iki gol, bir asist. Bizim Paris Saint-Germain'le de çok güzel ilişkilerimiz var Musa. Ben bu transferin olma ihtimalini, kiralama ihtimalini yüksek görüyorum. Ama hem Mikautadze hem Muani olmaz.
Abi muayene olursa yani muhakkak yani mükredatsız olmaz ama yani bu adamı kaça alacaksın yani. Bir de ya, şunun da işine bakmak lazım. Yani mesela e, bütün kapıları açan Beşiktaş yönetimi de vardı. Kolo Muani kapısını <laughs> açamıyor. otuz milyon euro artık böyle o, oradaki rakam doksan milyona mı almışlar bu adamı? Paris Saint-Germain.
Ona bakmadım.
doksan milyon euro paradan otuz milyona düşmüş oradaki bonservis ama yani bir, ben, ben oraya takılmıyorum arkadaşlar.
Ona bakmadım.
Neden takılmıyorum? Orada neye her şeyi yazabilir. Tamam mı? Sen orayı almamışsın. Ka- kaç para transfer yapmış. Orayı almamışsın. Ama yani biz Icardi'yi kaça aldık? Normal Icardi o şartlarda alınabilir miydi? Ya bakın arkadaşlar ya bu adamlar gelmez dediğiniz adamlar ya o
Icardi'nin özel hayatı sorunlu olduğu için biz o şekilde alabildik.
Tabii. Ne diyorum? Yani Icardi'nin geldiği, Osimhen'in geldiği yerde Kolo Muani gelir mi gelmez mi tartışmayalım bence.
Evet evet. seksen doksan milyon euroları görmüş. Bu arada bak helal olsun bu arkadaşıma. Hasan Konu, Kolo Muani meşhur olmadan Galatasaray transferi için Eyüp Yıldız burada videosunu yapmıştı. Keşke o zaman alsaydık. Evet. Hatırlatma için teşekkürler kardeşim. Ee, Aynur Mustafa, Kolo Muani ve Kevin Danso alınırsa en az çeyrek final oynar Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde. Ee, muazzam olur. Muazzam olur.
Abi işte Kolo Muani var.
Mikautadze'yi almayacaksın.
Or-
Kolo Muani, e, Kevin Danso aldın. Bir de sağ bek alacaksın. Bir de oraya defansif orta saha çekersen Musa, Jefferson Lerma gibi.
Abi Kolo Muani de sağ kanat, sağ forvet, sol forvet oynayabiliyor muydu?
Oynuyor.
Tamam bak işte Mikautadze'yi aldın. Kolo Muani'yi aldın. Önlerinde de Icardi var. Tamam işte abi.
Hayır, ikisini almaya gerek yok o zaman işte. Hem Kolo Muani hem Mikautadze, hem paran yok. Hem de ikisi de aynı, yani hem kanat santrafor oynuyorlar. Ya Mikautadze'yi alacaksın ya Kolo Muani'yi alacaksın. Kolo Muani'yi kiralıyorsun zaten. Kolo Muani'yi aldın. Kevin Danso'yu aldın. iki. Kanat transferi yapmana gerek yok. Sağ bek aldın. üç. O zaman işte defansif orta saha alacaksın. Yani hem Torreira'yı hem de Gabriel Sara'yı rahatlatacak bir oyuncu alacaksın mesela. Goretzka veya daha defansif olan, daha sert olan Jefferson Lerma. Bunlardan birini çektin mi tamamsın. Hiç Fenerbahçeliler artık modayla, magazinle falan ilgilenmeye başlarlar. Survivor izlerler Fenerbahçe.
Abi bak Fenerbahçe'nin imdadına e, Survivor yetişiyor. Şimdi yeni diziler de başladı. Bak hızlı olurlarsa yeni dizileri de izlerler. Tamam mı? Netflix'te de Eyüp var. Eyüp'te var Netflix. Yeni diziler de çıkmış. Fenerbahçelilere tavsiyem. Bak bu şey başlayana kadar, Survivor başlayana kadar çok güzel yeni dizi çıkmış.
Evet.
Now'da
Mapollo demiş ki merk- merkez orta saha olmazsa olmazımız demiş. Yani Mikautadze, Kolo Muani'den birini alacaksın. Alabiliyorsan Kevin Danso'yu alacaksın. İki. İyi bir sağ bek alacaksın. Üç. Bir de Musa altı sekiz numara çektin mi? İyi bir altı sekiz çektin mi? Süper Lig'i e, en dominant takım oluruz. Artı Avrupa Ligi'nde de ben böyle final hayal, yarı final, final hayalleri kurmaya başlarım Musa.
Abi bu bunlar zaten şunun için alınıyor. Yani bu, bu adamları bu hem bu seneki şu Avrupa'da kupa istiyorsam e, alırım abi. Hiç yani kiralık da olsa alırım. Kolo Muani gelirse bence hani Kolo Muani'nin adı geçiyor ya. Kolo Muani gelirse bence kiralık gelir. Bir. Böyle bak olaya. Veya Mikautadze alınırsa yüzde yüz Galatasaray'ın e, hedefi Avrupa Kupası. Yani Mikautadze gelip de Süper Lig'de ne katkı verecek? Abi zaten sekiz puan fark yapmışsın yani. Oraya su için gerek yok ki ya.
Mikautadze Avrupa ya öyle düşünme işte. Sen o sekiz puan dedin, üç maç etmiyor Musa. üç maç etmiyor.
Tamam da abi zaten sen abi bak ben hala söylüyorum iddiamda da netim abi. Herkes net olsun. Hayat olağan akışı böyle devam ederse sekiz puanlık fark on altı puana çıkar, geriye düşmez abi. Fener, Beşik, Fenerbahçe'nin oynadığını görüyoruz yani.
Ya programın başında bir şey anlattık. Sen galiba o esnada çay almaya mı gittin? Bir yere gittin. Bir şey anlattık. Yani lig cep, ligde büyük avantaj var ama cepte değil. Sana karşı yapı kurmuş bir Ali Koç. Sürekli senin aleyhine yapan bir Acun Ilıcalı. Sürekli sana saldıran bir eski futbolcu. Sürekli algı yapmaya çalışan sözde gazeteciler.
Tamam, duydum onları.
Sürekli sana e, saldıran e, kriminal troller. T F F, M H K ve hakemler. Bunlar sana mesafeliler. Fenerbahçe'ye yakınlar. Böyle bir organizasyon, aa, on altı puan öyle değil işte. Neyse, senin programın başlayacak Musa. Herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Saat on sekizde daha detaylı bir şekilde konuşacağız e, transferleri. Saat on sekizdeki yayına da e, sizleri bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Musa Yıldız'a geçiş yapalım. Artı akşam on sekizde yine Eyüp Yıldız YouTube kanalına bekliyorum. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.